Herkese merhabalar sevgili birinci sınıflar. Bugün nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. Umarız mutlusunuzdur. Neden? Çünkü çok güzel bir sesle karşınızdayız. Bizler yine her zaman olduğu gibi çok enerjiyiz, çok güzeliz, çok bomba gibi bu derse hazırlandık ve geldik. Hangi sesle karşınızdayız? Ta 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 tam. Ç sesi öğreniyorum sesiyle karşınızdayız. Acaba bakalım neler yapacağız? Hemen sizleri alıp nereye götürüyoruz? Nereye götürüyoruz? 1. sınıf Aralık ayı programına. Evet, Ç sesi 12 Aralık Pazartesi saat tam 5'te, yani tam da şu an Ç sesi öğreniyorum videosuyla karşınızdayız. Hala bu programı indirmediyseniz sevgili 1. sınıflar azıcık açıklama kısmına inip indirirseniz bizleri çok ama çok mutlu edersiniz diyoruz. Oraya inmişken de şöyle like, abone ve zil sesine basarsınız da çok mutlu oluruz. Basanları da kocaman öpüyoruz diyoruz ve bu programa bay bay diyoruz. Çünkü bunlar bizim aynı zamanda ders programımız. Bizler de burada kendimizi böyle takip ediyoruz. Sizler de bu programı edinirseniz bizleri unutmazsınız diyoruz ve neler öğrenecekmişiz bizler bakalım. Ç sesini hissedip tanıyacağız. Ç sesini ayırt edeceğiz. Ç sesini okuyup yazacağız ve bununla ilgili hece, kelime ve cümle oluşturmayı öğreneceğiz diyoruz. Neredesin sayfam? Ç sesini hissetme. Çok güzel bir ne var burada? Çimen değil mi? Kelebekler, doğa, çimen. Şu an şöyle bir yağmur yağsa, toprak kokusuyla birlikte çimen kokusu çıksa. Oh, çok içimiz açıldı bu görselle. Çimen. Tabii ki de çimen kelimesi bizim için çok önemli. Burada asıl vurgulamak istediğimiz nokta bu. Çimen, çimen. Neyse çimen sen kal burada. Biz gidelim aşağıdaki görselleri incelemeye. Ç sesiyle başlayanları ortadaki neye eşleştireceğiz? Ah gitme yahu. Çekirgeye eşleştireceğiz. Güzel bir kırmızı kalem alalım, başlayalım. Zarf. Zarf. Hiç ç sesi var mı yahu? Hiç yok değil mi? O Z sesiyle başlıyordu. Çanta değil mi? Çanta. Ç sesiyle başlıyor mu çanta? Başlıyor. Dolayısıyla çekirgeye eşleştirdik. Peki nedir bu? Uçak. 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 Ç sesiyle başlıyor mu? Hayır. Ç sesi var içinde ama U sesiyle başlıyor yahu. Eledik seni de zebra. Şöyle elediklerimizi de yapalım da unutuyoruz sanki hangi görselleri yaptığımızı. Zebra, zebra, zebra. Z sesiyle başlıyor değil mi? Ç sesi olmadığı için eledik. Çekiç, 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 çekiç. Başlıyor mu ç sesiyle? Evet başlıyor yahu. Çiçek, çiçek, çiçek. Harikasınız. Bu da başlıyor. Aldık. Çilek, çilek.
Çilek başlıyor mu ç sesiyle? Başlıyor tabii ki. Onu da aldık. Yüzük. Bugün ne kadar çok görsel aldık böyle. Yüzük. Yüzük. Ç sesiyle başlıyor mu? Hayır, başlamıyor. Eledik. Ö, örü, örü diye bağıran görselimiz nedir bu? Horoz, horoz. Ç sesi var mı içinde? Maalesef. Dolayısıyla çantayı, çileği, çekiçi ve çiçeği aldık. Ne yapalım onları yahu? Hediye paketi yapalım. Ne dersiniz? <laughs> Aldık gidiyoruz şimdi. Ç sesi başta mı, ortada mı, sonda mı? Şimdi çok güzel bir şekilde yapabiliriz artık. Çadır. Nerede? Çadır. Çadır. Evet, başında değil mi? Şöyle bir vurgulama alalım yahu. Heh. Evet, sarı değil ama belli olmaz. Sevgili birinci sınıflarım göremez belki. Çadır başında. Çatal. Ç, ç, çatal. Ç, ç, çatal. Neresinde? Başında yahu. Palyaço. Palyaço. Neresinde ç sesi? Ortasında değil mi? Hemen altına çekiç inelim. Şöyle tık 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 vurulan bir malzeme. Çekiç. Ç, ç, çekiç. Evet, hem başında hem de sonunda değil mi? Çekiç kelimesi demek ki ç sesi için özel bir kelime. 3. Aa, rakamı unuttuk yahu. 3. Sonunda. Harikasınız. Peki uçak söylemiştik. Uçak. Uçak neresinde? Ortasında olduğunu söylemiştik sevgili birinci sınıflar. Hemen koşalım. Ç sesinin yazılışına ki çok kolay, çok eğlenceli. Tek bir hareketle yarım bir şöyle açık bir ne diyelim çember yapıyoruz ama birleşik değil. Altına da noktası. İşte bu kadar. 1, 2. Hemen yapalım. 1, 2, 1, 2. Anlaştık mı? Anlaştık. Yeter mi? Yetmez. Birazcık daha ç sesini yazalım şuraya. 1, 2, 1, 2 diyoruz ve kalp içine alıyoruz. Şimdi bu kalp içinde dururken biz de bugünkü favori sesimizle ilgili bol bol hece okuyalım. Hangi ses? A. Bugünkü favori sesimiz ne? Ç, aç, aç, aç. Zaten ağzımdan direkt çıktı değil mi? Aç. Örneğin sayfayı aç derken mesela bu heceyi ya da açlık derken mesela bu heceyi kullanıyoruz. Aç dediğimizde çünkü artık kelimeye dönüşüyor. Hemen yazalım. Aç, aç, aç. Tebrik ediyoruz. Aferin size sevgili birinci sınıflar. Hemen dönüyoruz. Bu sefer ç sesini başa almaya. Ç, aç, aç, aça, ça, ça. Mesela çanta derken değil mi? Buradaki harfleri o kelimenin içinde Kullanıyoruz. Ça, ça. Gidelim mi? Nereye gidelim? Kelime oluşturmaya. Ay, ça, Ayça. Bir kız ismi oldu değil mi? Ayça. Haydi gelin yazalım. Ay, ç, a, Ayça, ay, ça. <coughs> Ay. Hadi gelin devam edelim. Nereye gidiyoruz? Bu sefer 3 tane heceden kelime oluşturmaya. Ç, A, Ç, A, Ça, D, I, D, I, D, Ça, D, R, A, R, A, Ra, çadıra. Bravo. Hemen öğrendik. Hadi gelin yazalım. Ç, A, D, Ra, çadıra, çadıra. Tebrik ediyoruz sevgili birinci sınıflar. Ve gidiyoruz cümle okumaya. Evet, Ayça'yı burada bol bol görüyoruz. Bakalım bu Ayça burada ne yapacakmış? Ayça. Farklı bir renk alalım yahu. Hep kırmızı, hep kırmızı. Ne alalım? Şöyle lacivert alalım. Ayça, çabuk. Ayça çabuk diyorlar yahu. Ne yapacak acaba bu Ayça? Çok merak ettik şimdi. Öncelikle bir yazalım. Ay, ça, ça, buk. Ayça çabuk. Acaba neden bu kadar acele ediyorlar? Ayça çabuk ol. Allah Allah. Ne oluyor acaba sevgili birinci sınıflar? Merak ediyoruz. Ay, ça, ça, d. Ah, çadıra. Niye öyle yazdık yahu? Çabuk yazacaktık. Allah Allah. Neden? Çünkü sonraki cümleyi okuduk değil mi? Oraya kaçtı beynimiz şu an. Neyse dur yahu. Çabuk. Heh, şimdi oldu. Çabuk ol. Ayça çabuk, Ayça çabuk ol. Allah Allah. Niye bu kadar panik yaptık? Dur biz de merak ettik. Ayça çabuk çadıra. Demek ki bir yağmur falan geliyor. O yüzden çabuk hızlı bir şekilde Ayça'yı nereye çağırıyorlar? Çadıra çağırıyorlar. Haydi gelin yazalım. Ay, ça, ça, buk, ça, dı, ra. Haydi gelin son kez okuyalım buradaki cümleleri. Ayça çabuk, Ayça çabuk ol, Ayça çabuk çadıra dedik ve nereye gidiyoruz? Nerede bizim sayfamız? Burada.
Şimdi yine ne yapacağız burada? Birazcık şöyle cümleleri okuyacağız ve cümleleri boyayarak güzelce kendimize bir şeyler yaparak, anlayarak, altını çizerek okumaya, anlamaya çalışacağız. Şimdi bizler size okuyoruz. Çetin reçel ye. Çetin reçel ya. Aa, bakalım nasıl reçel yiyecek? Çetin çilekli reçel ye. Çetin reçel yiyor. Nasıl bir reçel bu? Çilekli reçel. Kendimize böyle bol bol hatırlatmalar yapacağız. Çetin reçelden sonra su iç. Çetin reçel ye. Çetin çilekli reçel ye. Çetin reçelden sonra su iç. Hadi bakalım bizlere şimdi iki tane soru sorulacak. Bu soruları kimler doğru bilecek? Okuyoruz. Çetin ne yiyor sevgili birinci sınıflar? Harikasınız. Çilekli reçel yiyor değil mi? Çilekli reçel yiyor. Evet. Peki ikinci cümleyi, ikinci soruyu size okuyoruz. Çetin yediklerinden sonra ne yapıyor ya da ne yapacak? Harikasınız. Su içecek değil mi? Burada yazıyor. Su iç diyelim ve noktayı koyalım. Güzel mi? Eğlenceli mi? Gayet eğlenceli değil mi? Cümleleri okuyoruz sizlere. Bunlarla ilgili soru soruyoruz. Ve bu soruları sizler ne yapıyorsunuz? Bizler söylemeden cevaplarını vermeye çalışıyorsunuz. Gidiyoruz. Şimdi ne yapacağız? Burada vagonlarda karışık olan cümleleri, aslında kelimeleri düzenleyeceğiz ve bunları tamamlayacağız. Nasıl tamamlayacağız? Anlamlı bir cümle. Yani tahta öğretmen yapıyor ya da yapıyor tahtada öğretmen. Öğretmen tahtada ders anlatıyor gibi ya da anlatıyor öğretmen tahtada ders. Karışık oldu. Öğretmen tahtada ders anlatıyor. Yani anlarken, söylerken zihnimde ne yapacağım? Güzel, kurallı bir cümle oluşturacağım. Hadi bakalım. 7 çilek tane 2. Çok anlamsız değil mi? 7 çilek tane 2. Şöyle yapsak. 2 tane çilek yedi. Anlamlı oldu mu anlıyoruz değil mi? Artık 2 tane çileği yemiş, midesine hop diye indirmiş. Hadi yazalım. 2 tane çilek yedi. 2 tane çilek yedi. Peki buraya bakalım. Tatlıydı Ayça'nın çilekleri. Tatlıydı Ayça'nın çilekleri. Tatlıydı Ayça'nın çilekleri. Biraz anlamsız geldi yahu. Bunu birazcık daha şöyle çevirsek. Ayça'nın çilekleri tatlıydı. Anlamlı oldu mu? Oldu. Hadi yazalım. Ayça'nın çilekleri Ri, tat, lıydı. Anlaştık mı? Anlaştık. Nereye gidiyoruz? Hece sayısı kadar tavşan boyamaya. Şimdi ağzımdan o çıkan ses çok önemli. Nedir bu? Çukur. Ç, ç, çukur. Kaç kere çıkıyor ağzımdan? Çukur. Kaç kere? İki kere çıktı değil mi? Çukur. Harikasınız. Nedir bu? Çık, çık, çık. Tek sefer çıktığı için tek heceli oldu. Çörek, çörek, çörek. İki tane heceli. Peki çöz, çöz, çöz. Tek heceli. Çimenden, çimenden, çimenden. Toplam 3 heceli olduğu için 3 tane tavşanımızı boyadık. Uçakta, uçakta. Harikasınız. 3 tane hece oldu. Keçi, keçi, keçi. Harikasınız. 2 tane oldu. Nedir bu? Çöl, çöl, çöl. Tek seferde olduğu için tek bir tavşan boyadık diyoruz ve ç sesi bulunuyorsa maviye, bulunmuyorsa mora boyama etkinliğe gidiyoruz. Çiçek, çiçek, çiçek. Ç sesi var mı içinde? Tabii ki de var yahu. Neyini boyayalım? Şuradaki <laughs> keçimizin boynuzlarını boyayalım. Ne dersiniz? Mavi boynuzlu bir keçi oldu yahu. Çöl, çöl, çöl var mı? Var tabii ki de. Yine şuradaki boynuzlarını maviye boyayalım. Uza, uza, uza. Örneğin ipi uzatırken uza diyoruz. Hiç ç sesi var mı? Olmadığı için buradaki ne yaptık? Mora boyadık. Evet, sonlara doğru yaklaşırken hızlı bir okuma yapalım ve hızlıca okuyoruz bakalım. Çil, çile, çilek. Bir burada kalsın sevgili birinci sınıflar. Sü, süt, sütçü. Bir burada kalsın. Çor, çorba, çorbaya. Evet, şimdi sizler bizleri durdurup kendi hızınızda okuyabilirsiniz. Ne kadar hızlı okursanız, mesela birinci de yavaş okudunuz. 2, 3, 4, 5, 10. da emin olun çok hızlı okuyacaksınız. Dolayısıyla bizleri durdurup en hızlı bir şekilde okuma yapmaya çalışmayı unutmayın lütfen diyoruz ve son kez hızlıca okuyoruz. Çil, çile, çilek, sü, süt, sütçü, çor, çorba, çorbaya diyoruz ve nereye gidiyoruz? Bizler bugün ne öğrendik? Ç sesini hissedip tanıdık mı? Tanıdık, cepte ç sesini ayırt ettik mi? Ettik. Ç sesini okuyup yazdık mı? Bununla ilgili hece, kelime, cümle oluşturduk mu? Oluşturduk tabii ki de ve sizlerin en heyecanla beklediğiniz kısım nedir o? Ta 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 tam ödüllü soru. Ç sesi ortasında olan bir kelime bizlere söyleyebilir misiniz sevgili birinci sınıflar? Merakla bekliyoruz. İşleri birazcık daha zorlaştıralım. Burada hiç kullanmadığımız bir kelimeyi bizlere söylerseniz çok mutlu oluruz. Kocaman öpüyoruz sizleri. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.